Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. yirmi sekiz nokta beş. Ee, şimdi başlayalım. Ee, ilk olarak silahları geldi. Silahlara ilk defa bir şey geldi. Mermiler. Evet, bir tane silah seçelim. Bunu seçtim. Her seferinde bunu kullanıyorlar zaten. Kullanıyoruz. Neyse, standart. Bu normal galiba. Yani normal sıkıyor. Normal bu. Hayır hayır, yanlış şey göster. Sonra explosion var. Yanlış yaptım ya, kaldırmamalıydım ha. Explosion patlatıyor işte. İşte patlatan mermi bu. İşte patlatan mermi. Aa, ben bunu kapatmıştım. Niye çıktı lan? Neyse, devam edelim. Kapatmıştım ben. Niye çıktı? Allah Allah, neyse. İşte explosion patlatıyor. İnceleme. Bunları koyayım direkt. Bunların hepsini koyayım tek tek. Lan ya. Kırmızı asıl. Sonra bu var, yakıyor. Ben onu da deneyelim. Ama yanıyor yani. Neyse bu. Bu ne? Bu ne oğlum? Ben bunu bakmıştım internetten. Bu anladığım kadarıyla şöyleydi. Mesela mermiler buna bas içinden geçemiyor ya. Bu bam vurabiliyor işte. Öyle düşünüyor. Bu ben de anlayamadım. Sonra bu var. Bu neymiş? Expanding. Bu ne işe yarıyor? Bu sekiyor mu lan? Seken herhalde bu. Hemen deneyelim. Mesela bir tane duvar koyalım. Duvardan sekecek kesin. Umarım. Ama bouncing direkt sekiyor kesin. Bouncing direkt sekiyor, sonra göstereceğim.
Buradan yapalım. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yaradığını çözemedim. Galiba sekiyor ya. Az da olsa galiba sekiyor. Asidik. Bu normal. Yani anladınız siz. Anladınız. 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 Evet anladım. Neyse bu asit yapıyor işte. Çok kolay anladım. Böyle vurunca Allah rahmet eylesin. Yok oluyor. Ben böyle duvarlar koydum. Böyle sekebilir mi bundan? Böyle test. Bouncing. Seker mi bu? Deneyelim. Oha lan. Oradan oraya. Oha. Çok iyi sekiyor lan. Böyle yamuk yapalım birazcık. Birazcık yamuk. Oha. Çok iyi sekiyor lan. Adam vurdu. Çok. Tamam, kapattım şeyi. İşte böyle sekiyor. Bu underwater, bu water şey map'ine git. Şey map'ine gitmemiz gerek. Ve geldim, tamam. Mesela buraya bir melon koyalım. Yukarı çıkmasın tabii. Sonra tabii ki olmazsa olmaz silah ve silah mermisi. Şimdi bu bir şey mi? Ne yapıyor bu? Suda vurabiliyor mu yani bu? Yoksa şöyle mi lan bu? Suda çok gidemiyor mu lan bu silah? Lan çalışmayı durdurdu. Suda çalışmıyor mu lan bu silah? Lan bu silahlar suda çalışmıyor. Ben bunu anlayamadım. Mesela vurursam ne olur?
He, boğuluyor adam galiba. Vurunca boğuluyor. Tamam, galiba boğuluyor vurunca. Invisible yani görünmez. Yani mermisi görünmez oluyor. Görünmez mermi. İşte mermisi görünmez böyle. Böyle nereden geldiğini bilmiyorsun. Böyle mermi kalıntısı yok. Yani böyle vuruluyor. Neyse. Sonra mermi birleştireceğiz. Muhteşem. Ve Invisible ile Bouncing ve Acidic. Gir içeri. Gir içeri ve gir içeri. Ve çalıştır. Ve geldi, tamam. Hem bu sekiyor hem asit hem de görünmez. Yani şöyle bir anda şöyle. Basıyor, hemen yok ediyor böyle adam. Peki ya bütün mermileri birleştirirsem? Hemen deneyelim. Bütün mermileri birleştireceğim. Standart. Bundan koyalım, bundan koyalım. Bundan koyalım, bundan, bundan. İçeri gir. Bundan koyalım. Sonra bundan koyalım ve bundan koyalım. Ve çalıştır. Ve şimdi bunlar nasıl yapacak? Acaba bir sürü mermi birleştirirsem biz daha iyi bir patlama mı? Mesela sadece explosion koyacağım. Evet, tamam. Çalıştır. Explosion çık. Şimdi bunu ver koyalım. Yine aynı. Hiçbir şey değişmedi o. Bir daha. Hiçbir şey değişmedi lan. Ben bazı mermileri galiba denemedim ya. Esmendik acaba şeye mi yarıyor? Ana! Yo, bu daha büyük delik. He, daha büyük delikler açıyor yani daha güçlendiriyor mermi. Mermi daha da güçlü oluyor. Tamam, anladım. Ya da anlayamadım.
Bu X'lendirdiği zaten yakıyor, onu biliyoruz. Bu şey yakıyor bu arada. Vurunca. Yani şimdi bir de silahlara şöyle bir şey gelmişti. Buradan böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Damage'ini ayarlayabiliyorsunuz. Neyse bunu şey yapalım. Sonra mekaniklere geldi. Slider. O dönüyor. Conveyor. Conveyor falan. Sonra mekanikler elektrik yerine geldi. Neyse hepsini test edelim. Başka gelmiş miydi lan? Yok, gelmemişti. Tam gelmemişti. Hemen ilk önce slider'dan başlayalım. Slider ne mi işe yarıyor? Mesela macera böyle film çekiyorsunuz böyle. Film çekiyorsunuz. Böyle adam acil durum olmuş böyle. Dit dit. Hemen adam bunu böyle çekiyor. Acil durum olmuş işte, böyle adam çekiyor. Böyle şöyle dit böyle çektiği an dit dit. Böyle kafaya nükleer bomba düşüyormuş sonra. Sonra bum patlıyormuş. Böyle ben bu arada yaptım. Neyse. Sonra conveyor, bunu anladınız siz. Bunun ters falan filan yapabiliyoruz. Mesela böyle gidiyor. Bunun gücünü arttıralım. Yani hızını arttır. Hayır, geriye git. Hayır, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Oraya değil, oraya değil. Anladın mı? Oraya değil. Neyse bunu freeze yapalım. Hayır, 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 hayır. Heh. Freeze yaptık. Ve bu eşyaları götürebiliyor. Oha. Ana koşu bandı. Dit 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 dit. Ne olursa olsun. Oh, oh shit. Dit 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 dit. Sonsuz gidiş. Yuvarlanıyor ve karşı koyamıyor.
Hemen gitti. Evet, böyle bir şey. Mesela bunu ağırlığı yok etti. Diyelim. Mesela mesela bunu koyalım. Zıplayan top. Zıplayan bir şey. Yuvarlak. Böyle oluyor. Tenis var. Küçük ve zıplayan. Yok. Ve büyük ve zıplamayan. O şey. Aha. Dit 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 dit. Sonic oldu lan. Lan Sonic oldu lan. Dit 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 dit. Sonic işte böyle spor yapıyor. İşte Sonic böyle hızlanıyor. Dit dit. Koşu bandı dur. Dur lan, koşu bandı yapabilir miyim lan? Mesela elli. Hızını elli yapalım. Mesela adamı yürütelim. Koşu bandı yapabilir miyiz? Dit dit. Ana koşu bandı. Koşu bandı lan bu. Mesela bunu hemen bam bum. Koşu bandı. otuz yapalım, otuz. üç değil, otuz yapalım. otuz yapınca ne olacak? Yine olmadı. yirmi. Dur, iki değil. yirmi yapalım. Koşu bandını en şuradan başlıyoruz. Yere düştü on. on nasıl olacak? on olsun. beş. beş. beş olur bence ya. O kadar da değil. Koşu bandına beşte gider yani. Heh, koşu bandına beşte gidiyor yani, o kadar. beşte gidemiyormuş. üç. üçte gidiyor evet, sonunda. üçte sadece duruyor. Sadece sonsuz bir döngü bu. Yürüyemiyor. Neyse. Yürüyemiyor da dur. Bu ne? What the fuck? What the hell? Dur. Bateri. Evet, jeneratör. Bununla bunu mesela bunu çalıştırdık. Sonra bunu bataryasını dolduralım. Çalıştır. yüz olsun bir.
Bataryası dolsun. Doldu evet batarya. Mesela bununla adamı batarya doldurduk ya. Adamı elektrikleyebilir mesela. Batarya doldurduk, adam elektriklendi. Eyvahlar. Eyvah. Mesela güç harcayan bir şey. Mesela bu. Sonra bununla bunu böyle yaptığımızda voltaja basıyoruz. Çalışıyor işte elektrik. Ne olur ha. İşte voltaj yapıyor. Böyle taşımaya yarıyor elektriği. Relay'i ben anlayamadım. Relay neyse artık. Ne? Neyse bu şey mesela bu ne kadar şey olduğunu gösteriyor. Ya sıfır elektrikmiş. Mesela kırk mesela kırk elektrik kırk elektrik olmuş. Bu nasıl? Hala olmadı bir şey. Sonra böyle hala sıfır diyordur. Mesela bununla bunu voltajla diyelim. Ve bunun voltajını gösterecek mi? Aynen bak bunun voltajı bu kadarmış. Ne kadar voltaj verdiğini gösteriyor. Mesela bu kadar voltaj vermiş. Mesela elektrikleniyor bile. Ne kadar voltaj verdiğini gösteriyor. Ve ben bu relayı anlayamadım. Hemen bir internetten bakıp gel. Sonunda anladım yani. Ok çok fazla birazcık uğraştım birazcık ve anladım sonunda. Sonunda yani. Bu relay şey yarıyormuş. Mesela jeneratör ve şey. Bunu da bunu bağla. Sonra bunu da bunu. O bunu birazcık fazla voltaj verdik. Ve bu adama neden böyle bir şey olmadı? Bunu çalıştırınca oldu, bunu kapatınca olmadı. İşte bunu elektriğin geçmesine izin vermiyor mesela. Bunu açınca olmadı, hop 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 falan filan. Buna yarıyormuş. Sonunda öğrendim ya. Neyse sonunda yani. Sonunda. Sonra bunu öldürelim sıradaki şey için. Evet. Double sonunda şu iyileştirme yerine bir şey geldi. Yani sonunda geldi.
Bunda bunu hemen yapışma özelliği vardı. Dur, bu otomatik aynen. Sonra bunu yapıştırdım. Yapış. Yapıştı, tamam. Sonra bunu çalıştır. Ve oldu, evet. Çıkar. Evet, buna yarıyordu. E, izlediğiniz için, için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve ben kaçıyorum.